Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel lavanta çiçekleri içinde çekim yapmak istedim. Lavantalarla sizlere nasıl bir tarif vereceğim. Şimdi sırasıyla yapım aşamasına başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, bugün sizlere lavantalı tart yapacağım. Şimdi bunun için ne yapmamız gerekiyor? Kasemize teremyağımıza, bir paket teremyağımızı koyuyoruz. Yağımızı biraz şöyle çatalla eziyoruz. Oda ısısında olması gerekiyor yağımızın da. Bizi yormayacak bir şekilde yumuşak yağ olması gerekiyor. Şimdi bu yağımızın üzerine 2 çorba kaşığı toz şekerimizi karıştırıyoruz. Bir güzel inceltiyoruz şekerimizi. Ve bir çorba kaşığı da suyumuzu ilave ediyoruz. Yani bununla da şöyle bir karıştırıyoruz. Şimdi bir miktar da un koyacağız. Unumuzun ölçüsü kulak memesi yumuşaklığında olasıya kadar hamurumuz o şekilde kullanıyorum. Kaşıkla yavaş yavaş koyuyorum. Hani bir bardak iki bardak falan diyemiyorum. Evet, şimdi biraz da elimle yoğuracağım. Şöyle çatalımızı temizleyelim. Yavaş yavaş unumuzdan koyup bir güzel yediriyorum hamurumuza.
Evet, gördüğünüz gibi kıvam oluşmaya başladı. Biraz daha şöyle yoğuracağım. Tartımızı pişirmek için şöyle bir kalıbımızı kullanıyoruz. Bir miktar yağ koydum. Şunu şöyle tabanını, kenarlarını bir güzel yağlayalım yapışmaması için. Tart hamurumuzu kıvamını görüyorsunuz. Şu şekilde. Şöyle bir yuvarlayayım elimle. Evet, kalıbımıza yerleştirelim. Bastıra bastıra. Gördüğünüz gibi tart hamurumuzu kabımızın içine bir güzel yerleştirdim. Şimdi bunu kabarmaması için şöyle çatalla delikler açıyorum. Evet, şimdi de nohutları koyuyoruz. Gene aynı şekilde hamurumuzun kabarmasını engelliyor bu şekilde. Ağırlık vermiş oluyoruz. Evet, gördüğünüz gibi nohutlarımızı yerleştirdim tart hamurumuzun üzerine. Şimdi bunu 170 dereceli önceden ısıttığımız fırınımıza sürüp bir güzel pişiriyoruz.
Tart hamurumuz pişerken biz bir yandan da kremasını hazırlayalım. Bunun için 2 çorba kaşığı unumuz var. Yarım çay bardağı toz şekerimiz. 1 çorba kaşığı da kıyılmış taze lavantamız var. Eğer taze lavanta bulamazsanız kuru lavanta kullanabilirsiniz. Bunu şöyle bir güzel kuru malzemeleri karıştıralım. Ve bir pakette vanilyamız var. Onu da ilave edelim. 2 su bardağı da sütümüzü koyalım. Şöyle yavaş yavaş karıştıralım. Ve bir tane de yumurta sarımızı ilave ediyoruz. Kremamızı bir güzel pişiriyoruz. Kıvam almaya başladı gördüğünüz gibi. Mis gibi de lavanta kokuyor bu arada. Şöyle yavaş yavaş karıştırıyoruz. Pişen kremamızın içine 80 gram beyaz çikolata koyuyoruz. Bunu kremamızın sıcaklığıyla eritiyoruz. Şimdi de 3 çorba kaşığı kırıkladığımız bademlerimizi atıyoruz. Onu da şöyle bir karıştırıyoruz. Ve kabuk bağlamaması için arayla bu şekilde karıştırıyoruz. Soğuduktan sonra da tartımızın üzerine koyacağız. Evet, tartımız pişti. Şimdi biraz soğusun. Daha sonra da üzerindeki nohutları alacağız tartımızın üzerinden. Evet, şimdi nohutlarımızı bir güzel şöyle leğenimizin içine dökelim. Evet, şimdi kremamızı soğuyan tartımızın üzerine dökebiliriz.
Üzerini düzleyelim. Evet, şimdi turtamızı süsleme zamanı. Şöyle lavanta çiçeklerimizle bir güzel süsleyelim bakalım. Evet, gördüğünüz gibi turtamız servise hazır. Servis tabağımızı koyuyorum. Tarifimi beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum efendim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.